Merhabalar dostlar. Arkadaşlar yılın son günü demeyelim, ayın son günü yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşte on sekiz otuz beşte kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim geldi. Doğuş Otomotiv Servis ve Ticaret A Ş geçen haftanın arkadaşlar en güzel kar payı dağıtım haberi, onu söyleyelim. Oransal olarak yüksek ama tabii ki piyasaya göre, yani piyasaya göre enflasyona göre biraz düşük gibi gözüküyor. Çünkü enflasyonun yüzde yirmi dört ile yüzde otuz beş arasında olacağını düşünülüyor. Buna bakarsak düşük arkadaşlar. Bütün temettüler düşük aslında da, yani enflasyonu karşılamıyorlar. Peki ne diyor? Yönetim kurulunun iki bin yirmi dört fa-, iki bin yirmi dört yılı, e, faaliyet yılı kar dağıtım teklifi olarak karşımıza çıkıyor. yirmi sekiz Şubat'ta ka-, karar almışlar. E, baktığımız zaman arkadaşlar hisse başı yirmi yedi lira yirmi yedi kuruş brüt dağıtacaklar. Bunun yüzde on beşi gelir vergisine gidiyor. Buradan da baktığımız zaman yirmi üç lira on sekiz kuruş cebe giriyor. Burada arkadaşlar temettü verilimi, yani piyasa fiyatına göre yaklaşık yüzde on beşlik bir, e, ne diyelim arkadaşlar, piyasa fiyatının yüzde on beşi kadar temettü veriyor. Ha, temettü çok iyi bir şey mi arkadaşlar? Bana göre açıkçası çok da iyi bir şey değil. Ama tabii ki bazı arkadaşlar bunu seviyor. Neden bana göre iyi değil arkadaşlar? Bakın şimdi örnek veriyorum. Şu anda Doğuş'un fiyatını bilmiyorum ama yüz lira olduğunu düşünelim. Temettü verdikten sonra arkadaşlar otomatikman fiyat aşağı inecek. Kaça düşecek? yetmiş üç liraya düşecek arkadaşlar. E, sen yirmi üç lira kazandın. E, aradaki on beş, aradaki dört lirayı ne yaptık? yüzde on beşlik arkadaşlar devlete vergi gitti. Otomatikmen senin fiyat göstergeninden dört lira eksik arkadaşlar. Yani yetmiş üç lira aslında normalde senin reel olarak e, fiyatın yetmiş yedi lira olması gerekiyor ama aradaki ma-, e, miktarı vergi olarak aldığı için tabi burada sıkıntı. Ama ha dersen kardeşim ben bunu emekli ikramiye görüşüm. Devletin aldığı çok beni ilgilendirmiyor. İşte en azından ben buradan bir e, örnek veriyorum. on milyon para bağlandıysam işte e, kaç lira ayda e, ne diyelim arkadaşlar bir buçuk yılda daha doğrusu bir buçuk milyon cebime girsin diye düşünenler için arkadaşlar tamam gayet güzel. Bu arada işte fiyat dalgalanmasından da artarsa bir de oradan sermayemi yükseltirim diyenler için tabii bunlar farklı düşünce açısı arkadaşlar. Yani e, şey Nasrettin Hoca gibi arkadaşlar. Yani tarlanın etrafına tel çevirmiş, koyunlar geçerse yününden kazak yaparım, bilmem ne satarım gibi ama neyse buraları geçelim arkadaşlar. Ben temettü olarak çok da e, sevdiğim bir durum değil ama güzel olan bir durum daha var. Şirket arkadaşlar e, yatırımcılarını düşünüyor. Baktığımız zaman beş milyar yüz milyon toplam dağıtan karın yüzde altmış yedisini arkadaşlar. Bakın yüzde altmış yedisini dağıtıyor arkadaşlar. yüzde yirmi üçünü anladığımız kadarıyla şirkete, yüzde otuz üçü de şirkete kalacak gibi gözüküyor. Tabii şirket arkadaşlar kendi yağında kavrulması için kardan da bir şeyler alması lazım diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Güzel bir haber temettücüler için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.